Antalya doğumluyum. Ee, yerli bir ailenin Antalya'da doğmuş, büyümüş, köklü bir aileden geliyorum. Atmacalar derler.
Hı hı.
Ee, en eski mahallelerinden Balbey Mahallesi'nde. Sonra Balbey Mahallesi ikiye bölündü. Bir kısmı Tahıl Pazar oldu. Bizim nüfuslarımızda da halen e, Balbey yazar ama oturduğumuz mahalle Tahıl Pazar'dı. Mahallemiz o zamanlar arıklar vardı. Evlerde herkesin kuyusu vardı, içme suyu yoktu. Da kanlı çaydan bölünürdü, mahallemizden su akardı. Kuyudan içme suyumuzu kullanırdık. Buzdolaplar dahi yoktu. Ee, havuzdan kullandıkları suyla çamaşırlar yıkanırdı. Evde tokuş taşları vardı. Ee, çok zor, mahallenin her tarafı çamur, toprak. Sonradan Avni Bey zamanında belediye başkanı mahalleden çimento parası toplandı. Beton oldu mahalleler. Ee, ama biz toprakta oynamaya alıştığımızdan topu filan o betonun üstünde top oynayamıyorduk. Ee, yakınımızda Muratpaşa Camisi vardı. Yüzmeyi çocukken e, Muratpaşa Camisi'nin içinde çok büyük bir havuz vardı. O havuzun suyu da Kanlıçay'dan gelirdi. Muratpaşa Camisi'nin içinden çıkardı. Yüzmeyi dahi orada öğrendik. Muratpaşa Camisi'nin içinde futbol oynadık. Çok top oynadık çocuklarla beraber. E, o palamut ağaçları bizim zamanımızda da o caminin içinde o şekildeydi. Ben gidiyorum şimdi, bunlar çok benden yaşlı diyorum ağaçları. Gittim mi camiye görüyorum. Antalya'nın otuz kırk bin, elli bin nüfus. Herkes birbirini tanır. Büyüklere çok, büyüklerimize saygı büyüktü. Hiç büyüğümüzün karşısında ayak ayak üstüne atamazdık. Bir sofraya otursak onlar yemeğe başlamadan biz başlayamazdık. Onlar bir şey konuşurken söze dahi giremezdik. Yani öyle bir terbiyenin içinde büyüdük Antalya'da. Sonra okullar kapandı mı, tatil oldu mu on beş tatilinde hadi çalışmaya.
Nereye?
Hale, toptancı hale, hadi çalışmaya.
Hale.
Okul kapanır, o tam kapandığında gene hale. Ya da hale gitmezsen kuyumcunun yanında, bir esnafın yanında hep çalıştık. Yani ee, bir elli beş altmış sene hep esnaflık yaptım. Halde komisyoncuyduk. Babamızdan, atamızdan kaldı. Halde dernek başkanlığı yaptım. Ticaret Odası Meclisi'nde bulundum.
seksen ihtilalinden sonra ANAP hükümetinde e, Antalya İl Yönetiminde bulundum. E, belediye meclis üyeliği, Lara Birlik Encümenliği yaptım. E, İşte e, vaktimizi e, en sonlarda böyle siyasetle geçirdik. Şimdi bıraktık tabii. Antalya küçük, herkes birbirini tanır. E, hiç kimse bir yanlış hareket olmaz.